Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlerle biraz daha uygulamalı bir teoriden bahsedeceğim. Yani bunu dinledikten sonra gidip kendinize olup olmadığını deneyebilirsiniz. Bu konuyla alakalı herhangi başka bir yerde denk gelmedim. Yani tamamen kendime ait olduğunu söyleyebilirim. Gece yatarken bir anda aklıma geldi. Konumuza gelecek olursak, şimdi siz kendinize diyorsunuz ki veya herhangi bir yere yazıyorsunuz ki benim şu anda bulunduğum zaman 11.10.2020 saat 14.26, 5 dakika sonrasında eğer ki ben gelecekte zaman makinesini bulursam 11.10.2020 saat 14.30'a geleceğim ve geçmişteki halimi göreceğim diyorsunuz. Eğer ki 5 dakika sonra birisi gelirse siz gelecekte zaman makinesini bulacaksınız demektir. Ama eğer ki kimse gelmediyse tamam, siz zaman makinesini bulamamışsınız demektir. Hani böyle söyleyince biraz karışık geldi. Bunu biraz daha hikayeleştirerek anlatayım. Şimdi siz bir sandık yapıyorsunuz. Sandığın içine çocukluk eşyalarınızı ve geleceğe dair notlarınızın olduğu çeşitli yazılar yazıyorsunuz. İşte yazılarda işte o günkü günlüğünüzde yazdıklarınız olabilir. Herhangi başka bir şeyleri anlatırsınız ve altına da şu notu geçersiniz. Gelecekte eğer ki zaman makinesini keşfedersem bu sandığı gönderdiğim tarihteki zamana gelir misin? Gelecekte zaman makinesini keşfedip keşfetmediğimi anlamam için gelir misin diye gelecekteki kendinize not yazıyorsunuz. 10-15 sene sonra bir bilim insanı olmuşsunuz ve zaman makinesini keşfetmişsiniz olarak bir senaryo düşünelim. Bu sandık aklınıza geliyor. O sandığı açıp bakıyorsunuz ve bir not var. İşte zaman makinesini keşfedersem geçmişteki kendimin yanına geleceğim ve kontrol edeceğim şeklinde. Gidiyorsunuz, bu notun bulunduğu tarihe tekrar gidiyorsunuz. Gittiğinizde zaman makinesiyle geçmişe geldiniz ya. O geçmişteki siz gelecekteki zaman makinesini keşfettiğinizi anlamış oluyor aslında. Yani biraz karışık kabul ediyorum ama mantıksız değil. Hani bunu bütün insanlığın söylediğini düşünsenize. Herkes kendi kendine diyecek ki ben gelecekte zaman makinesini keşfedersem geçmişte şu anki söylediğim zamana gelecekteki halim gelecek ve görmüş olacağım diyeceksiniz. Eğer ki birisi gelirse siz evet gelecekte zaman makinesini keşfetmişsiniz. Ama kimse gelmezse demek ki zaman makinesini keşfedememişsiniz. İşte bunu ben söylesem, sen söylesen, başka izleyen başka biri söylese, herkes söylese ve kontrol etsek birilerinin yanına birileri geliyor mu gelecekten veya herhangi bir şekilde birisi geliyor mu? Eğer ki bunu bütün dünyadaki insanlar söylerse ve birisinin yanına birisinin geldiğini görürsek, gelecekten birisinin geldiğini görürsek demek ki bizim jenerasyon Gelecekte zaman makinesini keşfedebilecek. Yani bizim jenerasyondan kastettiğim 2000 veya 1950 ile 2100-2150 arasındaki insanlık diliminde zaman makinesi keşfedilecek demektir. Ama bütün dünyadaki insanlar bunu söyledikten sonra kimsenin yanına birisi gelmezse demek ki bizim jenerasyonda zaman makinesi denen bir kavram olacak ama keşfedilmeyecek. Hani bu biraz daha gelecekteki sizin yanınıza gelip gelmemesiyle de alakalı. Hani kendinize gelecekte keşfedersem yanıma gelir misin diyeceksiniz ama gelmeyebilir. Düşüncemin temellendirilmesi biraz daha basit olsa da biraz daha mantığa yaraşır bir konu olduğunu düşünüyorum. Ama şöyle bir durum da var. Gelecekteki siz şu anki halinizdeki sizin yanınıza geldi. Gelecekteki olumsuz durumları engellemek için mesela 2023 yılında araba kazası yapacaksınız. Çanakkale'den Afyon'a giderken mesela. Giderken işte kaza yapmamanız için o gün o tarihte yola çıkmamanızı söylese gelecekteki siz. O zaman yeni bir zaman çizelgesi oluşturuyorsunuz aslında. Kaza yapıp da başınıza gelenlerden sonrasındaki zamanı farklı olmayan bir şekilde değiştiriyorsunuz. O zaman diliminde gelecekteki siz hastanedeyken şu anki halinizdeki siz hastanede olmayacak. Yani yeni bir zaman çizelgesi oluşturmuş oluyor. Veya bunu biraz daha örneklendirecek olursak, işte atıyorum gelecekte zaman makinesini keşfeden birisi gidip Adolf Hitler'i öldürürse İkinci Dünya Savaşı yaşanmayacak gibi bir şey olacak. O zaman şu anki bizim halimizdeki zaman diliminde İkinci Dünya Savaşı yaşandı ve belirli bölünmeler oldu. O zaman dilimindeki değiştirilme nereye gitti o zaman? İşte zaman kaymış oluyor ve yeni bir zaman çizelgesi oluşturulmuş oluyor. Buna da paralel evrenle bağdaştıranlar falan oluyor. Videonun sonuna gelirken şundan da bahsetmek istiyorum. Gidip şu anda günlüğüme, not defterime şöyle bir not alıyorum. 2080 yılındaki ben eğer ki zaman makinesini keşfedecek olursa 2020 yılındaki bana yanına gelirken şunları getirsin. 2020'den 2080 yılına kadarki futbol maçlarının, basketbol maçlarının, çeşitli maç müsabakalarının sonuçlarını bana getirsin. 2020 yılındaki ben de o sonuçlara bakayım, iddia falan oynayayım. En azından köşeyi bir şekilde <laughs> dönmüş olayım. Ve bu şekilde de aslında 2080 yılındaki ben fakirsem 2020 yılındaki bana getirdiği notlar sayesinde, maç sonuçları, tüyoları <laughs> sayesinde zengin olmuş olacağım. Ama 2080 yılındaki ben fakirse 2020 yılındaki ben bu iddialardan sonra 2080 yılına kadar zengin bir hayat sürecek olursam burada da bir tezatlık oluşmuş oluyor ve gene farklı bir zaman çizelgesi oluşturmuş oluyorum. Farklı bir boyutta fakir ben, farklı bir boyutta zengin ben olmuş oluyor. Eğer ki bu şekilde köşeye dönersem veya zengin olursam bana şu anda destek veren ve vermekte olan izleyicilerime, abonelerime yardımlarda bulunacağımı söylemek istiyorum. İleriki videolarda görüşmek üzere.